Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, Hatice Hanım'la biz bugün çalışıyoruz.
Bugün
Görmüş olduğunuz gibi.
boş durmak yok.
E, boş durmak yok, aynen öyle.
Önünde ne gelen kış.
Hatice Hanım, burada e, bir dışarıya anten var, bir de içeriye anten var.
Söyle.
Sadece şimdilik içerikini bağlayayım, tamam mı?
Şey, dış balkonu mu diyor?
Evet. Buraya da priz, televizyon ünitesi zaten burada olacak.
Şimdi gel dışarı balkona da zaten
Evet. Şuraya da bir suntadan güzel kestirelim, altına böyle şey e, güzel sehpa gibi.
mutfak dolabını yaptırırken düşünelim onu.
O da o da olur, he, o da olur.
Ee, bir ara dura görsün mutfak dolabını yaptırırken.
Evet.
Ali daha şimdi cam balkonumuz yok. Sonra ileriki zamanda dediğin gibi nasıl olsa anlayın. Belki televizyon o arka tarafa ileriki zamanda. Şimdi değil. Yeter.
Olur dediğin gibi aynen öyle.
Bir de burada arkadaşlar televizyona şöyle söyleyeyim. Yazın e, içeri girip de bakmamak mümkün değil. Çünkü dışarılarda iş çok oluyor, oyalanıyor. İş bitmiyor Ali.
Aynen.
Yaz olunca.
Şimdi içeri bakıp dışarı bakayım, kablomuz ne kadar dışarıda.
He, söyle. Ora sulandıydı mı?
He, iyi, bayağı var ya. Bayağı var. Baksana.
Mı?
Buranınkini de takalım.
He, düğme yeri. Ay, doğru. Burada nereye yanacak? Düğme yeri. Ben de e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Misafirimiz gelecek. Semavere suyunu koydum. Altına odunu doldurdum. Birazdan çıkacak zamanı telefon edecek. Ben de çayı kaynatacağım. Hava bugün soğuk.
Hatice!
Efendim.
Tablonun hangisi oynuyor? Oynar da haber ver bana. Bak orada.
Şu an yatmışla içinde kuzu gibi. Bilmiyorum ki. Aha tamam buldum.
Bu mu oynadı?
He aha çek bir.
Tamam tamam, çekme.
Hı. Onu iyi etmişim. Bu yandan o yandan balkona. İleriki zamanda dediğim gibi orayı cama kemlettiğimiz zaman televizyon o zaman dediğin gibi lazım olur ama şimdi şimdi bu boş ver. Hele ona kalak. Hani.
Şimdi televizyon niye televizyon anteni vuracağız mecburen Hatice Hanım?
Yok kuracağım da onu demek istemedim. Balkonu boş ver dedim şimdi kâl olmasa dedim.
Evet, alanım boş ver.
He. Yaparsan karışmam, bağlayayım ikisini bir daha uğraşmayayım dersen kendi güzel gönlünü bile. Ben karışmam Ali.
Yok şimdi gözüm kesmiyor zaten.
Yorulduk, yorulduk da. Neyse şu oranın düğmelerini de bir bulalım Ali. Böyle arkadaşlar güzelce prizlerimizi bağlayıverdik. Düğmelerimizi bağladık. Üstünün şeyleri kaldı, bir kapakları kaldı. Bakalım kapaklar da banyoda mıydı? Odanın birinde mi bilmiyorum Ali.
Ondan sonra kapılarımız inşallah şöyle söyleyeyim takılacak. Ali kendi takacak bir banyoya. Arkadaşlar pimapen olursa daha güzel olur. Öbürü şey yapabiliyor, buharlandı çürümüyor ama Ali bilmiyorum. Belki de dediğin gibi öbür kapıya da dönebilirsin. Belli de olmaz. Hangisi şeyse değil mi?
Bakalım.
Uygunsa ona göre. Arada zaten şöyle bir tane ufacık şuncağız bir şeyimiz olur. Duşakabin yeri şu kadar olabilir arkadaşlar. Ben şimdi neden hesaplarım biliyor musun? Oranın şeyle burayı hesaplayacağım. Demek ki alıyor. Doluyorsa ne ala. İnşallah. Şeyden bile doluyormuş. Sobanın ısısından Ali.
Sobanın ısınısından değil, sobanın ışığından değil.
Işık mı? <clears throat> Camı böyle cam cam. Camda kırmızılık oluyor ya. Ondan doluyormuş.
Hı? Tamam. Şimdi şu elektriği de bağlayayım.
Hı.
Bir tane de priz var mı buralarda?
Priz mi ora? Doğru fiş.
Evet.
Bir televizyon düğme yeri şey yok mu?
Evet. Allah. Prizimiz kalmadı mı?
Ben ne bileyim ki ne? Bitti mi ki ne?
Boşalıyor.
Aha. Şunları mı diyor?
Yok.
Başka yok. Ali. Boşalttık.
Boşalttık mı?
He olan bu.
İyi.
Hallettin düğmeler herhalde. Bir tane aşağı kaldı he.
Evet, Hatice Hanım. Bir şu prizi de bağlayacağım şöyle.
Arkadaşlar düğmelerimiz güzel oldu.
Her şey güzel oluyor arkadaşlar. İçeride e, bağlantılarımı yaptım. Hatice Hanım gel bir bakalım şöyle.
Lambayı bir merak ettim ki şimdi.
Arkadaşlar burası şurada bağlantılarım olacak. Lambamı oraya takacağım. Burası banyoyla e, bu antrenin buralar. Odaların düğmelerini bağladım şöyle.
Düğmemiz şu şekil. Açılıyor, örtülüyor güzel.
Ondan sonra prizlerimizi bağladım.
Burada gene şey arkadaşlar.
Priz.
Maki süpürgeyi süpürge.
Buradakini bağladım.
Güzel oldu.
Evet, biraz şeylere uysun istedim arkadaşlar.
Elektrikçi yanında. Yok güzel oldu ya.
Parkelerimize.
İyi oldu, iyi. Ondan sonra şimdi
Ondan sonra şimdi de şuraya bir tane priz bağlayacağım Hatice Hanım.
nereye? Şuraya.
Şuraya, evet, buranın.
Bura kalmış.
Evet, priz.
Şuraya ne edeceğim? Koyacağım buraya da.
Prizine uğraşıyor işte.
Orada hmm, televizyon şeyi, kanal yeri mi oluyor Ali?
Hı hı.
Televizyona kanal yeri. Şimdi
Önce şurada az bir fazlalık çapaklar var. Onu da alayım arkadaşlar.
o kadar olacak Ali.
Evet.
Üzümün de şeyi var.
Tabii ki.
Yani.
Şeyimiz güzel bir şekilde yakınıyor ama onu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Buraya inşallah kapıları takıp da perdeyi çektiğimiz zaman Ali'ye diyorum e, ufak Gülcan'a aldığımız yatağı olsun getirek bir yatak diyorum.
Aynen öyle.
Akşam bir denemesini yapalım. Işık nasıl olacak hala? Güzel olur diye düşünüyorum.
Işık güzel olur.
Baksana Veli abi ne diyor, ufak çanta gibi bir tane lambayı yaktık diye.
Ee,
Bizim jeneratörün şunun arkadaşlar iki tane böyle el çantası gibi diyor. İki tane evin lambasını yaktık diye. Bizimki o zaman fazlasıyla çalıştırır.
çalıştırır tabii.
Şu da şeye yeter. Evimizin içinin ışığını Ali.
Dışarı bahçeye.
He vallahi.
Olanaklar çok arkadaşlar. Köyde eskiki gibi zorluklar e, var ama o kadar da değil. Köyde en azından bir temiz hava, rahatlık var. E, çalışana her zaman her şey güzel arkadaşlar. Şurada yanında priz olacak.
Ne? Önceki lokusünen, lambayla, fenerle. Şimdi e, demek ki icatlar çoğaldıkça arkadaşlar görüyorsunuz güneşten iki cam, iki plastiğiyle demek ki elektrik üretiliymiş Ali.
Evet, üretiliyor ya işte.
Ama demek ki e, şimdikilerin kafası daha iyi otomatik gibi çalışıyor.
<laughs>
Yani tabii canım geliş e, ben şeyini daha çok biliyorlar. Önceden kim ne biliyordu ki bunu?
Bak şu an şarj oluyor, görüyor musun?
Önceden
Şarj oluyor.
alıyor mu diyorsun? Şeyler yanıyor belli.
Tabii o yanıp yanıp sönüyor bak orada sönüyor.
Şurada. Aa bak ben yanaşın şuraları demek istiyorum. Şu sarıları diyorsun değil mi?
Arkadaşlar bulutlu havada bile şu an elektrik üretiyor.
Yani iyi oldu, iyi güzel oldu. Vallahi iyi oldu. Yani Allah izin verirse şöyle bir camlara şuralara yerişemedim Ali. Elinde merdivenden onları et.
Ondan kolay kolay.
Güzelce ne bir silelim. Biraz bez getirek. Kovamız neyin var? Temizlik yaparken fırçayı düştü, fırça bir şey yok. Şuraya da güzelce arkadaşlar Ali'nin yaptıklarını arkasından ben de böyle süpüreyim.
Yarın elektrikli süpürgemizi getirelim.
He?
Jeneratörü çalıştırırız, devreye elektrik veririz. Temizliğini yaparsın elektrik süpürgesiyle. Tozunu muzunu güzelce.
Bir kapılar da hak tabi dur.
Evet.
Daha bir dur kapı bitsin.
Takarız takarız, hepsi olur.
He bir kapı işimiz hallolsun. Ondan ne bitsin. Şey de bir bitsin. Şurada azıcık bir köşeye şey var ya banyonun.
Hı hı.
Arkadaşlar şuraları diyorum. Şu, şu köpük gibi bitsin. Ondan sonra hepsini hallederiz Ali.
Olur.
Arkadaşlar Ali'nin işi daha var. Burada görmüş olduğunuz gibi o hallolacak kapağı o var. Yine şurada şurada bir tane yine düğme yeri mi, priz yeri mi burada var.